Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle Allahu Teala lillezîne yu'lûne min nisâihim terabbusu erba'ati eşhurin ila kavli ve tilke hududullahi yubeyyinuha likavmi ya'lemun min ayeti 226 ila nihayeti ayeti 230. 226'dan 230. Ayetin sonuna kadar el münasebe. Bu ayet-i kerimelerin geçmiş ayetle münasebeti zekere Teala, Allah-u Teala zikretti fil ayati sabika, geçmiş ayetlerde ba'del emradil içtimaiye, bazı emrad, merad, hastalıklı, içtimai, toplum, yani toplumla ilgili hastalık, toplu hastalıklardan bazısından bahsetti. Elleti o mesela içtimai hastalıklar ki tenharu cismel ümme, ümmetin cismini mesela ne yapıyor? Hı? Kemiriyor. Ümmetin cismini kemiriyor. Ümmetin cismini yıpratıyor. Kemiriyor. O hastalık, yani toplumsal hastalıklar elleti tenharu kemiriyor, yıpratıyor cismel ümme, ümmetin cismini ve tehullu çözüyor orel cema'a, cemaatin bağlantılarını çözüyor. Yani cemaatin birbirine bağlılıklarını, bağları çözüyor. Ve tuqi'u beynehumul adavete vel bagda. İşte o hastalıklar tuqi vakı ediyor, düşürüyor beynehum ümmetin arasına Müslüman el adavet düşmanlığı vel bagda kin, boğuz. İşte o hastalıklar nedir? Kel hamri içki gibi, vel meysiri kumar gibi. Allah-u Teala onları bahsetti. Onlardan bizi sakındırdı. Sümme intikal etti ilel hadisi an üsre. Bu hadis o topluma zarar veren hastalıklardan sonra intikal etti. Yani mevzuyu neye getirdi? İlel hadisi bahsetmek, konuşmak. En üsre aile, aileden. Yani niye? Bir itibari, çünkü bu itibar enneha aile en nevatul ula. İlk çekirdektir. Birinci çekirdektir. Li bina'il müctema'il fadıl. Bir mesela değerli bir mesela toplumun binasının mesela ilk çekirdeği ailedir yani. Yani fadıl yani üstün bir toplum, faziletli bir toplumun binasının ilk çekirdeği ailedir. Febisilahil üsre, ailenin düzelmesiyle yaslahul müctema, toplum düzelir. Ve bi fesadi, ailenin yıkılmasıyla, bozulmasıyla yefsudul müctema, toplum bozulur. İşte bugün toplumun bozulması nereden geliyor? Ailelerin bozulmasıyla.
Ve Allah Teala başladı min ahkamil usre, o ailenin ahkamlarından neyle başladı? Bil alakati zevciye. İşte zevciye, eşlerin, zevc ve zevcin alakaları, eşlerin birbirine mesela aralarındaki alaka, mesela bağlantı ve nebbehe Allah Teala uyardı ala darureti, bu zarurettir, mecburidir. Neyin mecburi olduğunu uyardı? En yekunel ihtiyar ala esası din. Yani insanın seçmesi, mesela ailedeki mesela yapının din esası üzerine olmasının zaruri olduğuna dair bizi uyardı. Niye? Litezillel alakatu musakaten. Yani iki zevcin arasındaki ihtiyar dinin esasına göre olması lazımdır. Evet. Litezillel alakatu, o alaka dönsün musakaten, sağlam. O zevcde ya din esaslarına riayet edildiği zaman, dini kurallara riayet edildiği zaman zevc ve zevcenin arasındaki, eşlerin arasında alaka sağlam olur. Bir revabitil meveddeti musakaten, sağlam olur. Bir revabitil meveddeti ve rahmeti ve ihlas. O nasıl sevgi ve acıma ve ihlas bağlarıyla sağlamlaşsın. Sağlamlaşır. Ve lihada bundan dolayı harremel İslam, yani insan evet neyi ihtiyar edecek? Yani ta baştan seçtiğin zaman dini esasa göre seçmen lazım. Yani bir mesela zevcet bir zevci seçiyorsa dini mesela kurallara göre, dini ölçüye göre seçmesi lazım. Bir erkek bir kızla evleniyorsa dini kurallara göre seçmesi lazım. Ta ki o alaka, o bağ daha kuvvetli olsun. İşte bu bağın kuvvetli olması için ve dini kurallara, dini ölçülere riayet edilmesi gerektiği için harramel İslam, İslam haram etmiş ezzevace bil müşrikat. Bak, evlenmek. Kimlerle evlenmek? Müşrik olan kadınlar. Müşrik yani söyle, inançsız olan, ateist olan. Ha bugün de müşrik var mı? Vardır yani. Bugün de Allah'ın ahkamlarına inanmayan, Kur'an'a inanıyoruz diyorlar ama Kur'an'ın içindeki ahkamlara inanıyor yok. Erkek kadının yöneticisidir. Bu Allah'ın kuralıdır. Buna inanmıyor. Ay o da müşrik oldu. Yani müşrik <laughs> demek yani illa cahiliye döneminde putlara ibadet eden şart o değil ha. Yani Kur'an'ın ahkamlarına inanmıyorsa o da müşriktir yani ha. Ya.
Ve tezvicil müşrikine bil müminat. Ha, müşrik erkekleri mümin kadınlarla evlendirmek Allah haram kılmış. Müşrik erkeklere, işte ateistler, mesela komünistler, dinsizler, Kur'an'ın ahkamlarından bir tanesine inanmazsa müşrik olur ya. Yani kız vermeyi de bile haram kılmıştır. Sümme beyyene fî hâzil âyâtil kerîme. Geçmiş ayetlerde onu beyan etmiştir Allah-u Teala. Ama bu ayetlerden ondan sonra beyan fi hadil ayatil kerime ba'del emradilleti bazı hastalıkları beyan etmiş ki tehullu bil üsre, ailenin başına geliyor. Ailenin başına bela olan hastalık ve tuhaddidu kiyaneha. O mesela üsre, ailenin varlığını tehdit ediyor. Ailenin varlığını tehdit ediyor, yıkıyor. O bazı hastalık. Fezekere mine, Allah-u Teala onlardan bahsetti, zikretti o hastalığı el ilah. İlah cahiliye döneminde mesela zevcle zevce arasında zevc yemin içiyor ki zevcetine yaklaşmaması için yemin içiyor. Ve talak, boşama, vel hul. Ondan para alıp paraya karşı bu. Talak normal boşama, hul parayla boşama. Ondan söyle harac gibi onu zor duruma koyuyor. Erkek kadını zor, çok kötü muamele yapıyor. O mecbur kalıyor, ona verdiği o mehri geri veriyor, onu boşuyor. Ve beyyenel ilacen naci'a. Allah-u Teala beyan etti. Şimdi talak bir hastalıktır, boşama. O boşamaya sebep ve sebebiyet veren şeyler de hastalıklar. Ve beyyenel ilaca. Allah-u Teala o hastalıkları bize zikretti ve beyan etti el ilacen naci'a. Fayda veren ilaç. Yani söyle menfaatli ilaç. Limisli hadil meşakil. Bu müşkilatlar için elleti bu müşkilatlar ki tukavvidu yıkıyor bunyanın üsre. Ailenin binasını yıkan bu müşkilatları ilaç, fayda veren ilaçları da bize beyan etmiştir. Nasıl muamele etmemiz gerekiyorsa Allah-u Teala onu beyan etmiştir. El-luga, evet. Bu ayet-i kerimelerdeki lügatler yu'lune. Lillezine yu'lune min nisaihim. Çabuk. İkide bir şey yapıyorsun. Lillezine yu'lune min nisa el ilâ lügaten el halfu. Yemin içmek. Yukalu ala yuali ilaen. Bak. Kâle şa'r. Ala yemin içmiş. Kâle şa'r. Faaleytu. Yemin içtim ki Yani. Fealeytu yemin içtim ki la enfekku ayrılmayacağım. Ahdu hep söyleyeceğim yani türkü söyleyeceğim. Türkü kasideten bir kaside yani hadi yani sesini güzelleştirerek işte bir kaside söyleyeceğim ki tekunu mesela olacak o kaside yaha onunla beraber mesela badi biha bir örnek olacak. Badi benden sonra biha ona bir örnek olacak yani ha. Yani kasideyi onun üzerine söyleyeceğim yani o mahbube o sevginin üzerine söyleyeceğim ki bir o tekunu o kaside ve iyyaha ma'ha o mana ma'adır. O kaside onunla beraber mesela badi biha yani ona bir örnek olacak. Ondan bir ibret alacak yani bir kaside söyleyeceğim ki ona neyse. Ve fi şer'i yani şairin söylediği budur işte aleytü yemin içtim yani bizim burada alacağımız budur. Ve fi şer'i el yeminu şer'an ila neye derler? El yeminu yemin içmek ala terki vet zevce. Erkek zevc yemin içiyor ki zevcetle vet etmeyi terk etme. Yani cima etmeyi terk etmeye yemin içiyor. Lillezine yu'luna min nisaim terabbus. Terabbus nedir? Et-terabbus el intizar. Beklemek. Ve minhu bu manadandır. Kul terabbasu. Sen onlara de terabbasu bekleyin. Fe inni ma'akum minel muterabbisin. Ben de sizinle beraber bekleyenlerden. Tur suresinde 31. İntaziru bak. Terabbus intaziru. Fa'u el fey rucu dönmek ve minhu işte bu manadandır. Kîle denilmiş lizzilli gölge feyun. Gölgeye mesela fey niye? Li'ennehu yerci'u gölge dönüyor ba'de en tekallese yani kesildikten sonra yani gölge mesela tam şey oluyor tam o öğlen zamanı güneş tam mesela ortaya göğün ortasına geldiği zaman gölge orada yani kalkıyor, bitiyor, çekiliyor. Çekildikten sonra tekrar dönüyor. Kâle Ferra el-Arab tekul fulanun seri'ul fey. <clears throat> Araplar filan adam seri'ul fey seri'ul rucu. Çok çabuk dönüyor ba'del gadab. Kızdıktan sonra çabuk dönüyor yani ha. Kızdıktan sonra çabuk dönüyor. Fey mana rucu, evet dönme. Kâle şair fefaet dönmüş ve lem takdi ifa etmemiş ellezî o iş ki akbelet lehu yani yöneldiği iş lehu li ecli Hangi iş için yönelmişse o işini ifa etmemiş yani. Fefaat dönmüş ve lem takdi ifa etmemiş yani yerine getir ellezi o iş ki akbelet yönelmiş gitmiş lehu o iş için. Ve min hacetin insan ma leysa kadiye. İnsanın bazı hacetleri yerine gelmez yani insan her ihtiyacı yerine gelir diye bir şey yok. Ve min hacetin insan ma leysa kadiye. Yerine gelmez yani. Bazı ihtiyaçlar yerine gelmez olur. Evet. Kuru cem'u kur ismun yakav el haydi ve tuhr. Bak, kur bir isimdir ki yakav yani hayd ve tur ikisinin üzerine vakı oluyor. İkisine de kullanılıyor yani ha. Kur deniliyor, hayz kastediliyor. O da kastediliyor. Tur <clears throat> temizlenmek. Fe o zaman kur minel eddad. Eddadlardan yani dıd. Yani bir kelime bir manaya geliyor, onun mananın zıddına da geliyor. Ha, var böyle. Ve aslu kur el içtima. Kur aslı içtimadır. Sumye bil haydu. Yani kur içtima top bir araya gelme. Hayza niye kuru deniyor? Li içtima demi fi rahmi. Çünkü kan biriktiği için fi rahmi rahimde kan birikiyor artık ve akıyor işte ona. Kâle fil kamus el kar'u bil fethi ve yudammu. Kar'da kuruda el haydu ve turu hayza da denilir ve tur temizliğe de denir. Hayızdan temiz olmak. Vel vaktu zamanı işte o aybaşı oluyor ya. Ve cem'u tuhri kuru. Şimdi kur mana tur manasına gelirse kuru olur, kuru olarak cem olur. Tur mana hayd mana ve cem'ul hayd akra. Kur mana hayd ise onun cem'i akra olur. <clears throat> Bu'uletuhunne cem'u ba'l ve manahu ezzevc. Ve hâzâ ba'li şeyha bak. Yani Hud suresinde bu benim ba'lim yani zevc koca. Vel mer'etu ba'let. Demek ba'l erkektir. O kadına da ba'let denilir. Derece, derece el menziletu rafiye yüksek mertebe. Et-talak masdaru tallaktul mer'ete ve ma'ahşa. Adam diyor ben hanımı boşadım. Talak boşamak, boşamak. Ve mana talak, talak ne demek? Hallu çözmek. Akdi nikah. O nikah düğümünü, nikah akdini çözmek. O demektir talak. Ve aslu talakın aslı el intilak ve tahliye. Yani serbest gitme, serbest olmak, birisinin yolunu açmak, evet, Çözülmek. Yukalu naqatun talikun, bir deve talıktır. Ne demek? Ey muhmele. Yani terk, ihmal edilmiş. Yani türiket, terk edilmiş fil mer'a, mer'a otlak yerinde terk edilmiş bila kaydin bağsız ve la ra'i çobansız, bağsız, çobansız. Yani başıboş. Evet. Talık mana o demektir. Evet. Tesrih, tesrih irsal şey, bir şeyi göndermek. Bir şeyi serbest bırakmak, göndermek. Yani bir şeyin önünü açmak. Ha. Ve serrahal maşi ersele. Ha. Filan adam maşiye o sürüyü ne yaptı? Ersele bıraktı yani. Ha, sürüyü bıraktı. Önünü açtı. Kâle râgib ve tesrihu fit talak. Ha. Tesrih fit talaktır. Aslında o da boşanma da tesrih, talak aynı manadadır. Müstearet min tesrihil ibil. Evet. Asıl mana tesrih yani deveyi serbest bırakmak, devenin önünü açmak o manadan alınmıştır. Asıl odur. Yani teşbih yoluyla oradan kadını mesela serbest bırakmaya tesrih denilmiş. Esas deveyi serbest bırakmak. Kettalak müstearun min itlakil ibil. Ha, o da istiaredir. İtlak yani deveyi serbest bırakmak. Devenin önünü açmak. Talak da o manadan alınmış yani. <coughs> Sebebi nüzul. Bu ayet-i kerimelerin nüzul sebebi. Yani bir olay olmuş, o zaman bu ayet-i kerime nazil olmuş. Kâne racul fi cahiliye, adam vardı cahiliyede, cahiliye döneminde yutallikum ra'etehu, hanımını boşardı, maşa istediği kadar minet talak boşar, istediği kadar boşardı, sümme yuracuha, onu tekrar çevirirdi. Kable en tenkadiye iddetuha. İddesi bitmeden evvel ha. Kable en tenkadiye iddetuha. İddesi bitmeden evvel onu geri çevirirdi. Ondan söyle. Ve la talaka elfe merre. 10.000 defada onu boşasa kâne lehul hakku fi müracaatiha. Onun hakkı vardı, onu geri çevirebilirdi. Feamede racun li imrati, yani kasede racun. Bir adam hanımına gitmiş ve kâle laha demiş la avike, ben seni barındırmayacağım. Ve la adauke tehilline. Senin söyle bırakmayacağım ki çözülesin, benden ayrılasın. Ne barındıracağım, yani ne seni zevcet olarak muamele edeceğim, ne de seni bırakacağım ki çözülesin, benden ayrılasın, gidip başka birine evlenmeye. Onu da bırakmayacağım. Kâlet ve keyfe, kadın dedi nasıl? Kâle, adam demiş utallikuke, seni boşarım. Feyda dena muddiyu iddetike, dena yaklaştığı zaman muddiyu iddetike, senin iddenin bitmesi yaklaştığı zaman racatuke, seni tekrar çeviririm, seni tekrar döndürürüm.
Böylece hep sana eziyet ederim. Hep feşeketil mer'etu emreha nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O kadın o kendi durumunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet etmiş. Fe enzelallah, Allah Teala nazil et. Et talak merreten. Talak iki defa. Yani seçenek var. Üçüncü defa artık son oluyor. İki defa boşadınız olabilir ama üçüncü defa boşadınız mı artık son. Bitiyor yani artık mesela talak hakkınız bitiyor yani. El ayete şimdi gelecek zaten ayet-i kerime yakın ayete. Et tefsir lillezine yu'luna min nisaim terabbusu arba'ati eşhur lillezine yahlifune bak. O kimseler için ki yahlifune yemin içerler ella yucami'u nisaahum hanımlarla cima etmemek için yemin içerler lil idrari bihinne onlara zarar vermek yani onları söyle özel olarak yani onlara zarar vermek yani onları kızdırmak onları söyle evet eziyet etmek için o kadınlar lillezine yu'minune min nisaihim o erkekler için kadınlarına böyle ila ederler. Onların bir hakkı var. Lehunne o kadınlara intizar erbaat ha kadınların hakkı. Evet. 4 ay beklerler. Bir adam yani kocası böyle bir yemin içti mi 4 ay içinde döndü döndü. Dönmediyse mesela o otomatikman ondan boşanır. Fe infa'u bak zaten şunu. Eğer o koca o ila eden işte hanımına yaklaşmayacak diye yemin içen adam erkek fe infa'u onlar dönerlerse fe innallâhe gafur rahim. Allah mağfiret sahibi yani döner yani yemin kefaretini tabi verir. Yemin içmiş ya yemin kefaretini verir. 4 ay içinde yani geri hanımına dönerse onunla o muamele yaparsa Allah mağfiret eder, rahmet eder. İn raca'u ila işreti ezvacihinne bil maruf. Bak. İn raca'u dönerlerse ila işreti ezvaclarıyla yaşamaya bil maruf, maruf şeriatın ölçüleriyle. Bu huve nedir? Ya o şeriatın ölçüsü kinayet an cima. Yani tekrar onunla cima ederse ey raca'u anil yemini ilel vat. Dönerlerse anil yemin ilel vati cima'a fe innallah o zaman yağfiru mağfiret eder ma sadere minhum. Onlardan sadır olan min isaatin o kötülük ve hatalarını mağfiret eder ve yerhamum onlara rahmet eder. Yani onların kusurlarını kapatır ve onlara rahmet verir, artısını da verir. Tabi yemin kefaretini verirler tabi. Ve in azamut talaka eğer onlar talakı kastetseler yani hiç yanaşmıyorlarsa fe innallâhe semiyun alim. Allah her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Ve in samamu samamu yani kat'i kesin niyetleri yani Kast etseler ala ademil muaşere, onunla yaşamamaya vel imtina'an vete, onu veteden hep kendini tutarsa fe innallah semi'un li akvalim. Onların sesle söyledikleri sesi Allah-u Teala işitir. Yani söyledikleri şeyin işitendir. Alimu bi niyetin, niyetlerini çok iyi bilendir. Vel murad minel ayet, bu ayet kelimeden murad enne zevce, yani özet olarak budur. Enne zevce kocası iza halefe yemin içerse en la yakrube zevcetehu, hanımına, karısına yaklaşmamak üzerine niyet eder. Yani ona cima etmemek için yemin içerse tenteziru zevce, karısı onu bekler müddete erbaate eşhur, 4 ay müddetinde. Fe in aşera fil müdde, o müddet içinde ona yaklaşır. Yani onunla ondan sonra ilişkiye geçerse vakaatil furkatu. Pardon. İn aşera fil müdde fe biha ve min yamet. O diğer satıra geçtim. Fe in aşera o müddetin içinde onunla ne söyle yani ona yaklaşırsa fe biha ve niyamet. Yani yani ahaze biha, yani iyi bir iş yapmış, güzel bir iş, tamam. Eyvallah, güzel. Kefaret yemin ve yekunu kad hanese, o zaman fi yemini, yeminine muhalefet etmiş olur, kad hanese, yeminini bozmuş olur, alel kefar, ona kefaret düşer. Ama ve in lem yuaşirha, o 4 ay zarfında onunla yaklaşmasa, <clears throat> cima etmese, vakati furkatu ve talak. Furkat yani firak ayrılığı ve talaku ayrılık aralarına girer. Talak boşama. Bir muddi tilkel mudde. Otomatikmen o 4 ay geçmesiyle inde Ebi Hanife, İmam Ebu Hanife'ye göre boşanır. Yani otomatikmen boşanır o 4 ay geçmesiyle. Ve kâle Şafii, İmam Şafii'ye göre terfa'u emrehu ilel hakim. Kadın işini, o durumunu hakime kaldırır. Yani onu mahkemeye verir. Feyemuru, hakim ona emir eder. İmma bil feyeti rucu. Dön. Dön, tekrar dön. Ondan sonra yemin kefaretini ver. Ev talak veya boşa. Fe in imtena anhuma. İkisini de yapmasa, tekrar hanımına dönmese veya boşamasa tallaka aleyhil hakim. Hakim ona rağmen onun üzerine talakını verir. Yani onun mesela aleyhine onun hanımını boşar. Hada ve hulasatu hükmül ilah. İşte ilah hükmünün hulasası budur. Babul kitabul ilah var zaten fıkıhda. Özetle budur. Sümme kâle teâlâ mubeyyinen, beyan ederek ahkâmel iddeti ve talâkı şer'i. İddenin hükmünü, şer'i talakın hükmünü beyan ederek Allah Teala buyurdu. Vel mutallakatu yeterabbesne bi enfusine selasete kuru'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.